İzmir Ticaret Odası Ege Genç İş İnsanları Derneği sorularla yönlendirmek ve nihayetinde de sizlere jürimizi kısaca takdim etmek istiyoruz ve onu diyoruz. Sahnemize bizlerle kalın ve Ege Genç yeniden bir alkış alalım sizlerden. Bütün bu süreç boyunca iyi ki bizlerleydiler, iyi ki bir aradaydık. Sağ olun, var olun efendim. Alanımıza davet edebiliriz. Yavaş yavaş bir çapında 50 başvuru içerisinden sizinizde yapmış olduğunuz bu katkılar hepimiz için çok değerli. Ülkemiz projesiyle EMA grubunu sahneye davet ediyoruz. Evet, EMA grubunun değerli temsilcileri, üçüncülük ödülü olan 10.000 TL ödüllerini değerli yönetim kurulu başkan vekilimizden ve yönetim Your Asian Communication Team tebrik ediyoruz. Ve ikincilik ödülümüz olan 15.000 TL'yi Sayın Alp Avni Yelkenbiçer'in elinden alıyorlar.
Ama hepsini mutlaka okuyacağım. Hepsiyle ilgili bilgi sahibi olmak istiyorum. Kullanabileceğimiz projeler olduğuna inanıyorum. Dolayısıyla da bunları nasıl hayata geçiririze dair ben de kafa yoracağım.
Bu kadar kısa sürede bu kadar başarılı fikirlerin oluşması, sunumların gelmesi. Yani bugün bir bence kazanan kaybeden sadece usul, kaybeden yok. Kazanan da usulen var.
TL'yi almaya hak kazanan grubumuz Ulak projesiyle Alsancak Arge Alfa oluyor. Alsancak Arge Alfa ekibi afet öncesi, sırası ve sonrasında Teknolojiler İdeatonu'nun birincilik ödülünü İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tunç Soyer'den alıyorlar. Ekibimize kocaman bir alkış arz ediyoruz ve ikinci ve üçüncü ekibimizi. Evet, bu güzel iki günü bizlerle paylaşan tüm paydaşlarımıza, tüm katılımcılarımıza, tüm değerli gençlerimize bu güzel ideatona katmış oldukları değer için çok çok